Hoş bulduk. Çok iyiyim, şükürler olsun.
Güzel bir gece Karaköy'de, güzel bir açılış, neler söyleyeceksiniz?
Evet, oğlumun düğünü de burada olacak.
İnşallah.
Düğün öncesinde inşallah 18 Nisan'da burada büyük oğlumun düğününü yapıyorum. Öncesinde hem açılışa da geleyim dedim. Gel anneciğim. Gel.
Damat, müstakbel damat.
Evet. Analar böyle yakışıklı doğuruyor işte efendim. Merhaba. Evlendiriyorum onu 18'inde. Hem dedik gelelim ziyaret edelim dostlarımızla birlikte. Hem de eğlenelim biraz dedik.
Nuray Hanım, ülkemizde, dünyada şu an bir koronavirüs vakası var. Bir astrolog olarak siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Burçlarla özellikle Merkür, Plüton falan nasıl oluyor işler?
Şimdi zaten 2019'dan 2020'ye geçiş yapmadan önce çok zor bir yıl olacağını astrolojiye göre söylemiştim, paylaşmıştım.
Evet.
Hatta ekranda benim için de dua edin, dünya için de dua edin, ülkem için de dua edin demiştim. Ben sıyırdım, kurtuldum. Şimdi koronadan kurtulalım inşallah.
İnşallah. Peki gerçekten burçlarla bir bağlantısı var mı?
Olmaz olur mu?
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz Satürn açısından geçiyoruz şimdi. 80 küsur yıl sonra Satürn Kova burcuna geçiş yapıyor. Gizli saklı her şey ortaya çıkıyor. Ayıklanma, temizlenme, arınma yılındayız.
Peki şu anda gündemde olan bir boşanma davası var.
Evet.
Evet, bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz? Ölüm tehdidi alırsam demiştiniz.
Ben gerekeni söyledim. Aile Bakanlığı devreye girdi. Hayat boyu gerçekleri ifade ettim. Aslanlar gibi evlatlarım var. Onlar da birçok olaya şahit. Boşandığım anda küçük oğlumun psikolojisi bozulmasın diye gizli görülüyor. Boşandıktan sonra hepinize açıklayacağım. Bu konuyu konuşmak istemiyorum. O görevi 32 yılmış hayatımızda. Yolu açık olsun.
Çok teşekkür
Ben teşekkür ediyorum.